Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu tatlı mı tatlı paketi açıyoruz. Bunu ben bir seri haline getirdim. Ve bu bir çok güzel bir şey. Yani aynı yaptığımız gibi olağanüstü bir şey olacak bu. En sonki videomda bunu göstermiştim. Ve şimdi bunu açacağım. Yani bu seriden bir tane daha yapmıştım. Onu göstermiştim. Şimdi de bunu açacağım. Çok heyecanlıyım. Makasımız tabii ki de burada. Diğer makas arkadaşlar ben bulamadım. O yüzden elimde şu an bu makas var. Zaten diğerinde de bu makas vardı. Şimdi bu bu serinin bu seride ikinci açılımı. beş tane vardı. Bir tanesini açtık. Bu ikincisi olacak. Gördüğünüz gibi diğer paketlerin hepsini bu seriyi bitirdim. Sadece açması kaldı ve açması da en eğlenceli şey. Şimdi yapacağım. Yes. Şimdi ilk öncelikle her zaman gibi arkasına diyor göstereceğim. Kürşad ve Buğlem'e abone ol. Hemen abone oluyorsun. Bekliyorum. Evet, abone oldum. Şimdi burada fena değil. Çok fena. Mükemmel. Ultra iyi. Ve iyi var. Bence fena değil çıkacak. Sence? Ben arkadaşlar full hepsini unuttum. Sadece bir tanesini unutmadım. Onu da unutmaya çalışacağım. Şimdi hadi bakalım. Açacağım. Du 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 du. Ay, evet. Şuradan şöyle bir göstermesi var. Şöyle hemen makasımı eline alayım. Alayım. İnşallah doğru yapıyorumdur. Ah. Ah, evet. Galiba arkadaşlar hep böyle açacağız. Böyle jlop diye açacağız. Arkadaşlar biliyor musunuz? İyi ki de kesmemişim ha. Çünkü eğer kesseydim yırtılabilirdi.
Ve dört paket arkadaşlar. Şöyle bunu kaldıralım en iyisi. Ve bu paketler. Uhu, kaç tane paketimiz var? dört tane paketimiz var. Normalde beş tane olması gerekiyor. Ama bazıları çok, bazıları az olduğu için bunda da azmış demek ki. Hatırlamıyorum. Kılavuzumuzu almadık arkadaşlar. Ben hemen o zaman kılavuzu alıp geliyorum. En önemli şeyi unuttuk. Kılavuzumu aldım, geldim. Böyle bir kılavuzumuz. Hadi bakalım kılavuzumuzu açacağım. Şöyle. Mükemmeli yapmıştık. Çok fena da benim dediğim kadın köpek, fare ve kirpi var. Kadın köpek, deve kuşu var. Kalemi var. Var, var. Şöyle okuyayım, benim çok yoruldum. Kadın köpek, çok fena da kadın köpek. Ben size okuyayım. Kadın köpek, fare, kirpi varmış. Fena değil de kadın köpek, deve kuşu, inek varmış. İyi de iki kuş, bir kedi, bu kalemun varmış. Ultra iyi de simli kuş, kuğu, köpek, köpek kadın, köpek adam varmış. O zaman hemen bunu kapatıyorum. Gördüğünüze göre hemen kapatalım bakalım. Şimdi burada renk diyor. Her zamanki gibi rengimiz. Ben hangisini demiştim arkadaşlar? Ben e, fena değil demiştim. Yani yeşil demiştim. Siz ne dediniz yorumlara. Böyle bir şeyimiz var. Paketimiz var. Sonra böyle renk için bir paketimiz var. Sonra şöyle bir paketimiz var. Çok heyecanlı. Daha sonra da şöyle bir paketimiz var. Evet. Şimdi ben hemen şöyle diğerlerini rastgele koyacağım. Açmaya başlayalım. İlk önce bunu açacağım. Hadi bakalım. Şöyle makas dediği yerden. İnşallah yanlış yerden açmıyorumdur. Evet, bakalım neredeymiş bu. <laughs> Evet. Ben arkadaşlar doğru bildim. Siz doğru bildiniz mi? Yemin ederim ki arkadaşlar şimdi bazılarınız ya sen biliyordun demesin. Gerçekten bilmiyordum. Hislerim bana doğru söylemiş. Bakalım siz tutturdunuz mu? Bu şekilde. Şimdi bunu o zaman bir yere koyalım. Şöyle.
Maalesef görmeyeceksiniz. Başka da yok arkadaşlar şöyle bu kutumuzda. Çöpleri arkadaşlar ayrı bir yere koyuyorum, bilginiz olsun. Şimdi diğerini açalım. Arkadaşlar şu paket çok boş geldi bana ama şurada da bir şey var. Çok heyecanlı. O yüzden hemen bunu açmak istiyorum. Ay, şöyle yırtarak açmak istiyorum ben. <laughs> Yine böyle bu şekilde açtık ama olmadı. Burayı da yırtalım. Doğru açalım arkadaşlar. Evet. Aa, deve kuşu arkadaşlar. Nerede deve kuşu diyordu? Bakalım, bulun bakalım. Şekilde. Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar videoyu geri sarmayın lütfen. Oo, deve kuşu çok tatlı. Bakar mısınız şunun uzunluğuna? Bir bakar mısın sanırım. Arkadaşlar ben de kontrol ettim. Hiçbir yerde dört tane paket yazmıyordu. Demek ki değişiklik yapmışım arkadaşlar. Onun için kusuruma bakmayın. Arkadaşlar normalde de çok özür dilerim, çok özür dilerim. Normalde de dört paket olması gerekiyordu zaten çünkü renk diyordu değil mi? Çok özür dilerim arkadaşlar. Değişiklik yapmamışım. Bu şekilde. Şimdi bunu açacağım. Ve kadın köpeğimiz. Çok tatlı değil mi? Şimdi sonuncu paketimizi açacağım. Bir yumuşaklık var. Şurada bastırınca hemen çok merak ettim şimdi. Seni de hemen atacağım arkadaşlarım. Ah, tabii ki de bir ineğimiz. Nerede diyordu arkadaşlar? Nerede diyordu? Hemen kılavuzumuza bakıyoruz. Şimdi kadın köpek, deve kuşu ve inek fena değil de diyordu. Demek ki biz bugün fena değil açmışız arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar kanalımıza abone olun. Şöyle bir deve kuşumuz geldi. İneğimiz var. Çok tatlı ve bir kadın köpeğimiz var. Toplam üç tane. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızın devamlı gelmesini istiyorsanız hemen e, bildirim gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.